Bafra Haber, gücü hizmetinizde.
İlker. Geri geliyoruz. Yalçın gel. Gelin alalım. Şurayı da alalım. İlker. Şurayı bir çekelim. İlker al da. İlker. Bir fotoğrafını
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Evet, bugün bir kardeşimizi daha uğurluyoruz. Değerli kardeşlerim. Hazreti Ömer yüzüğüne vaiz olarak ölüm sana yeter Ömer yazdırmış. Yaşlı kardeşlerimizin ölümü bize belki nasihat etmiyor. Yaşlanınca ölürüz gibi bir his uyandırıyor. Ancak 20 yaşında bir delikanlının cenaze namazını kılmak şahsen bir müftü olarak beni etkiliyor. Hele daha sonra 15 yaşında bir delikanlının cenaze namazını kılacak olmamız da bu acıyı daha da büyütüyor. O bize söylüyor ki ölüm önce 15 de olsanız 75 de muhakkak Allahu Teala'nın huzuruna kabul edileceksiniz. Değerli kardeşlerim, cenaze namazını kılarken şu hisle kılmaya gayret edelim. Burada yatan sizin evladınız olabilir, siz olabilirsiniz, babanız olabilir. Ama bu musallaya muhakkak geleceğiz. Kendi namazımızı kılıyor gibi bir hisle, bir arzuyla, bir duayla namaz kılalım inşallah. Çıkan var mı da? Evet.
Var, var hacım var.
Allah-u Teala bizi imtihan edeceğinden bahseder Kur'an'da. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. Sizi açlık, korku, mallardan ve canlardan eksilterek deneyeceğim. Ayetin sonunda bir istirca vardır. Allahu Teala razı olduğu kulları imtihan ettiği zaman onların şöyle söylediğini söyler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, ona döneceğiz. Kullar bir ölüm duydukları zaman o sözü, o cümleyi kullanırlar. Müezzinliğin sonunda da onunla tamamladı vekilimiz. İnna lillah. Şüphesiz biz Allah içiniz, Allah'tan geldik ve dönüş işte ama burada olur, ama başka yerde olur. Muhakkak dönüş Allahu Teala'ya olur. Hani söz arasında kavramları kirletiyoruz. Haydan geldi, huya gitti diyorlar ya. Sanki boştan geldi. Hayır. Hay Allah, haydan geldi, huya döndü. Allah'tan geldi kardeşimiz. Emanet olarak babasına, ailesine verildi. Emanet süresini tamamladı. Süre tükenince emanet veren Allah yanına tekrar kardeşimizi çağırdı.
Tamam hocam.
Vefat eden genç kardeşimizi nasıl bilirdiniz?
Dünya hayatında bu kardeşimizi nasıl bilirdiniz? Dünya hayatında bu genç kardeşimizi nasıl bilirdiniz? Dünyaya taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Dünyaya taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Dünyaya taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Ben de size vekaleten, kendim asaleten sizin haklarınızı ve kendi haklarımı helal ettim. Allah şehadetliğinizi kabul eylesin. Merhuma rahmeylesin. Kederli ailesine, dostlarına da sabrı cemiller ihsan eylesin.
Allah için namaza, meyyit için duaya, dört tekbirli cenaze namazını kılmaya, er kişi niyetiyle uydum hazır olan İmam Azize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için Celle ve Alel Fatiha.
Bafra Haber, gücü hizmetinizde.